iki bin on sekiz model Focus üç buçuk kasa aracımız. Orijinal Sync üç ekranla logo değişimi yapıldı göründüğü üzere. Hemen sistemimizi açalım. Ee, aracımız CarPlay'de hata yaşıyordu. Sürümü üç nokta sıfır versiyonuydu. Bunu e, üç nokta dört son sürüme yükselttik. Bununla beraber e, müşterimizin yaşamış olduğu sıkıntı ortadan kalktı. Şu anki son sürümümüz, hemen onu da göstereyim size. üç nokta dört yirmi iki bin yüz on versiyonu. Şimdi bununla beraber yine e, bazı gizli özelliklerimizi aktif ettik. Klima sekmemiz burada. Klimayı buradan e, yönlendirebiliyoruz artık. Şöyle açıp kapatabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Açtım. E, sesli komutla klima yönlendirme. yirmi beş.
Sıcaklığı yirmi beş dereceye ayarlıyor.
E, bunun haricinde ne yaptık? Video oynatma özelliğimizi aktif ettik. Hemen onu da gösterelim. Hemen flash belleğimizi takıyorum. Şöyle. M P dört formatında Full H D kalitesinde bütün videolarımızı buradan izleyebiliriz. Bunun haricinde aracımızın yine normal e, gizli özelliklerini de aktif ettik. Kilitlemede korna bildirimi hemen şöyle. Bu kapı açık uyarısıydı. Kapıları bir kapatabilir miyiz? Kapılarımız kilitliyken tek basmada herhangi bir şey yok. İkinci bastığımızda bir korna bildirimi alırız. E, cam açma kapama sürelerimiz normalde altı saniye basmamız gerekiyordu. Artık bir saniyede açılıp bir saniyede kapanabilir. Bu şekilde e, yaptırmak isteyen dostları bekliyorum. Ankara Yeni Mahalle Selçuklu Caddesi'ndeyim. Araç sahibine hayırlı olsun.